Merhaba değerli basketbol severler. Maça geçmeden önce sizlere özelliklerimi göstereceğim demiştim. Şimdi hepsini tek tek göstereyim. Gördüğünüz gibi altı üç boyunda seksen dokuz overall'a sahip playmaker bir P G benim karakterim. Ama neleri yükselttim, neleri azalttım onları göstereyim. Shooting off dribble, mid-range ve defending'i yükselteceğim tamamen. E, posta, güce ve rebound'a hiç vermedim, vermeyi de düşünmüyorum. Altın yapabildiğim rozetlerimden bir tek Dimer'ım yok. Rozet videolarında hepsinden bahsedeceğim. Her maç boost alıyorum ki bu sayede bütün özelliklerime artı beş ekleniyor. Yani atıyorum yetmiş beş ile üçlük atıyorken seksen ile üçlük atıyorum. Lig liderlerini de göstereyim. Arkadaşlar bu arada çok soru alıyorum. Hani nasıl dövme yaptırıyoruz? Bunların hepsinin videosu gelecek ama ilk öncelikle PlayStation oynuyorsanız P S N Plus üyeliğiniz olması gerekiyor. Ve kariyerinizi onunla açmış olmanız gerekiyor. Yani bir kariyer aç-, açtıysanız ve sonradan P S N Plus aldıysanız işe yaramıyor. Yani baştan yapmanız gerek. Baştan P S N Plus'ınızın olması gerek. Bilgisayarda da orijinal değilse oyununuz, e, yani iki K Store'a erişemiyorsunuz diye biliyorum. Ben bilgisayarda oynuyorken en son öyleydi ama şu anda bir güncellemesi veya hilesi çıktı mı bilmiyorum. Şu anda kendi konferansımızda son on maçın dokuzunu kazanmışız. Oynadığımız son on maçın dokuzunu kazanmışız. Birinciyiz. N B A nokta com'a göre birinciyiz. Hatta herkese göre birinciyiz. Son olarak All Star oylamasına bakalım. Russell Westbrook birinci görünüyor. Artık amacımız onu geçmek. Yapacak bir şey yok. Staples Center'dan yirmi beş nokta üç sayı ortalamasıyla hepinize merhaba değerli basketbol severler. Kendi evimizde New York Knicks'i ağırlayacağız ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Hava atışını Timofey Mozgov aldı ve maçın ilk pozisyonunda top bizde olacak. Bugün biraz enerjim yerinde. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Justice Young, Courtney Lee karşısında birebir oynamaya çalıştı ama topu neredeyse kaybediyordu derken bomboş kaldım mı atışım isabetli değil.
And the defense tried to slow him down, but
New York Knicks'e gerçek hayatta da yenildik. Şu anda altı sıfır bir başlangıç.
gets around the
Yedik onlardan. Justice Young köşede bomba. Aa, step back yapmadı. Üstüme iyilik sağlık ve üçlüyü gönderdi. altı üç.
And that's
Sadece bir asistteyim. Yani büyük ihtimalle oraları keserim montajda ama böyle kötü bir başlangıç yok derken bir üçlükte benden mi geldi? İkilikmiş. ona beş oldu durum. Abi oyunun başlarında set oynamamak gerekiyor. Ben bunu yavaştan anlıyorum. Yoksa halimiz duman ya, öyle söyleyeyim. Yani ben şunları atmasam sayı atacak adam yok. Gerçek hayatta yirmi altı sayı on iki rebound yedi blok mu ne vurdu Kristaps Porzingis? Ondan bir intikam almak istiyorum çünkü bayağı hani şamar oğlanı yaptı bize o maçta. Carmelo'dan da iyi savunma geldi. Gerçekten yedi blok vurdu ama hani illallah ettirdi. Ben maçı izlerken artık şey dedim, vurma artık falan diye Randle'a vurdu, herkese vurdu. O yüzden bu maç Porzingis'ten bir nevi intikam maçı olabilir. Keşke daha erken verseydiniz derken Derrick Rose çok geride kaldı. Üçlüyü gönderdim, atışım isabetli. Luke Walton da biraz gaz vermeye çalışıyor bize. İşte bir önceki maçta çok iyi oynamıştık. Onun istatistikleri geldi ekrana. Derrick Rose Eskiden bir numara giyiyordu. Kolejde giydiği forma numarası yirmi beş olduğu için bu sene yirmi beşi giyiyormuş. Bunu da yayında öğrenmiştim. Fast break şansı Justice Young'ın asistiyle Fast break'te smacı bastım. Noah sadece bakıp kaldı arkadan. Eski Chicago'lu iki üç tane oyuncu var derken eski Chicago'lular çok basit bir hata yaptı ve bir hücum şansı daha kazandık. Sakin olalım Carmelo. Bir anlık Brandon Ingram'ı unuttu. O da formundaydı zaten, üçlüyü gönderdi ve otuz sekiz otuz üç yaptı durumu Brandon Ingram. Bu aralar nazar değmesin, inanılmaz oynuyor gerçekten. Derrick Rose, Noah vardı. Yani zamanın belki de yani Doğu Konferansı'nda gerçekten çok etkili bir takımdı Chicago ama ne ara buraya geldiler hiçbir fikrim yok. Derrick Rose. Gerçi Derrick Rose'un sakatlıkları çok kötüydü be. Yapma be. Porzingis basket faulü aldı Randle'dan. kırk üç otuz sekiz. Biz sekiz maçtır yenilmiyormuşuz. Bak videonun başında baktım. O listede görmesem benim de haberim yoktu ama bayağıdır mağlubiyet almadığımızı biliyordum. Sadece Brandon Ingram yazmaya devam ediyor. Ya bu Justice Young'ın doksan iki üçlüğü acaba Brandon Ingram'a falan mı yansıyor? Çünkü bayağı çatır çutur üçlük atıyor. Hatta şimdiden beş tane üçlük daha fazla atmışız New York Knicks'ten. Julius Randle öne geçme şansı bu hücumda bizim için. Yine double teamler gelmeye başladı bana. Ah Randle, bir şut atabilsen. Bir de yerinde dursan. Courtney Lee eski Orlando Magic'li oyuncu topu çaldı. Porzingis üçlü, üçlüyü diyorum bak. Kafa gitti. Orta mesafeli atışı isabetli değildi. Brandon Ingram alır almaz orta mesafeli atışı isabetli. Brandon Ingram aldı sırtını taşıyor bizi, helal olsun. Kenara geldiğimde iki sayı gerideydik. Helal, yine iki sayı gerideyiz. elli bir kırk dokuz ilk yarı sonucu.
Carmelo, first half in the books. What do you need to focus on in the second half to get this win?
Well, just communication and trusting one another. When somebody get beat, the next guy got his back, and we're just trying to get up and down, get going somewhere somehow. For the most part, we did pretty good. A couple of adjustments on the defensive end. Make some shots and we'll be fine.
Well, thanks for your time, Carmelo. We'll see you in the second half. Back to you, Kevin.
Güzel bir maç olacak gibi New York'la. Onlar da beklenen patlamayı yaşayamadı ama ben zaten takaslar olduğunda da söylüyordum. Çok beklenti içine girmemek gerek diye. Of, Noah bloklamaya çalışmadı bile. Bence bu sene Lakers'ı izlemenin en zevkli taraflarından bir tanesi o beklenti içinde değiliz. Ne olursa zaten mutlu oluyoruz derken bir ters maç daha geldi. Ve müthiş bir başlangıç yaptık ikinci yarıya. elli üç elli üç, on yedi sayı iyi de sadece dört asistteyim. Çünkü Brandon Ingram böyle şut tercihi yapmaya devam ederse böyle kalırım zaten ama orada da ben varım. Atın, step back atın, ben gider putback de yaparım. Artık takıma diyebilecek hiçbir şeyim yok ama birkaç arkadaşımız yorum attı. Bu sadece bende olan bir şey değilmiş galiba. Derrick Rose'a çok güzel savunma, blok mu? Şimdi blok, iki blok mu yazılacak çok merak ediyorum. Çünkü çok güzel iki savunma yaptım.
İçeriye pas, aman dikkat. Bir blok yazıldı. Şu an iki takım da ilk beşleriyle sahada, yani kimin ne olacağı, maçın nasıl gideceği şimdi belli olacak.
And, you know, last season was the worst in Lakers franchise history, just seventeen wins.
Atışım isabetli değil. Porzingis de bir reverse hareketi yaptı orada.
They suffered a forty-eight point loss to the Utah Jazz, tying the worst margin of defeat in franchise history.
Courtney Lee çok kötü bir pas ve bir top kaybı daha geldi New York Knicks'ten. Bomboş Porzingis geliyor ama boşuna. elli yedi elli beş yaptım durumu. yirmi bir sayıdayım. on ikide sekiz, birde bir üçlük isabeti ama dört top kaybım var. O da kötü ya.
Ridiculous power.
Olsun diyecektim ama dört asist var, dört top kaybı var. Bir point guard için gerçekten, yani oyun kurucu için kabul edilebilir bir şey değil. Ki geçtiğimiz günlerde Chris Paul yirmi sayı, yirmi asist, sıfır top kaybıyla bir maç tamamladı. Onu düşünürsek hele hele hiç değil. Fast break şansı, içeriye girdim. Very late olmasına rağmen elli dokuz elli beş yaptım durumu. Yavaş yavaş ritim buluyoruz. Tam yavaş yavaş ritim buluyoruz dedik. Bayağı bir kötü sayılar yemeye başladık derken bu da onlardan bir tanesiydi ve son bir buçuk dakikada sekiz sıfırlık bir seri yemişiz New York Knicks'ten. Bir buçuk dakikada sekiz sıfır. Berbat bir istatistik. Julius Randle perdeye geldi, içeriye girdim, basket faul. Noah faul yapan isim, çok güzel süzüldüm içeride ve basket faulü çıkardım. Bir de atış kullanacağım, atışım da isabetli. seksen bir ile atıyorum, bu değişiyor sürekli maç içinde. Belki dikkat edenler vardır, o da yanıp yanmamamla alakalı. Derrick Rose içeriye girdi, Noah. İyi savunma geldi gibi bizden. Ben bir anlık bir adım geriye gitmiştim ama şimdi öne geçme şansı, dikkat Justice Young. Frene bastı. Bana double team'e gelseler ben direkt boş adamı bulacağım zaten. O konuda şüpheniz olmasın derken tam dedim ve double team'e geldiler. Brandon Ingram alır almaz üçlüyü gönderdi Brandon Ingram. Peki, saygı duyuyorum şu anda. Derrick Rose'la birebir oynamayı tercih ettim ama pek geçit yok gibi derken top kaybı yaptım. Bu sene bu reverse'ü bayağı nerflemişler. Yani gücünü almışlar da Porzingis tamam şutu olan bir uzun eyvallah ama bir Curry değil derler ya, şu anda ben de öyle bir şeyim dedi gibi Porzingis maçı vermeye niyeti yok gibi. Julius Randle içeride çok güzel bir alley-oop yaptık. Porzingis'ten intikamımızı almamız lazım Tosun. Bu maçı iyi oynaman lazım. Gerçi onunla Luol Deng eşleşiyor. Yani Porzingis pota altında parçalayabilir biraz ama yine de elimizden gelen yardımı yapıp dikkatli olmamız lazım. Courtney Lee içeriye pas atmaya çalışacak büyük ihtimalle, ben oralardayım. Derrick Rose perdeden çıktı. Porzingis, teşekkür ederim Porzingis. Direkt suratıma attı topu. Bu, bu tür setleri okumanız çok kolay. Bir süre sonra alışıyorsunuz zaten. Randle perdeye taktı Derrick Rose'u içeride. Julius Randle teması aldı. Basket faul. Julius Randle iyi oynayalım dedim. Direkt basket faulü aldı.
Fark hala bir sayı, üçüncü çeyrekte koparırız diye bekliyordum ama Porzingis mümkün olmaması lazım ki girmedi zaten. Öyle bir sayı yok yani. Fast break'te içeriye girdim. Bir basket faul daha. Derrick Rose faul yapan isim. Dördüncü turnikem olmuş. Oyuncum da ben gibi seviniyor şu anda. yetmiş iki altmış dokuz yaptım durumu. Hatta yetmiş üç diyelim.
And look at how the hustle game.
On the rim too, Kevin, the length of N B A players
Oyunda büyük ihtimalle son kez kenara geldim. Çünkü son çeyreğin neredeyse hepsini oynatıyor koç bana. yetmiş dokuz seksen altı Derrick Rose bir pazara kadar gitti geldi orada. Brandon Ingram yine alır almaz üçlüyü gönderdi. <laughs> Brandon Ingram bak, bu adamın üçlüğü o kadar iyi de değil. Yani ben normalde oynarken gerçi on üçte beş atmış. Yani atabilir. Carmelo'ya post oynatmaya çalışıyorlar. Çok belli ama o pası zorla verdirmedim adeta. Şu anda savunmamı bir izlesenize bak. Derrick Rose nerede? Ben oradayım. Nerede set oynayacaklar onu iptal etmeye çalışıyorum. Noah içeriye girdi. Evet, yirmi dört saniye savunma yapıp nasıl <laughs> yani berbat bir sayı yenilir isimli hücumu izledik. Mozgov ileride bomboştu içeride. Ohoho! Noah çok iyi yetişti yalnız. Bir an beleşçilik yapalım dedik. Mozgov hani bomba aslında smaca gitse blok vuramazdı Noah ama Mozgov yavaşça bırakınca beynine yedi bloğu. Brandon Ingram artık her topu eline aldığında şut atacak diye korkuyorum da Luol Deng köşede çok güzel gördüm onu. Atışı isabetli değil. Ingram rebound aldı, onu da atamadı.
Basketball team.
Ne Carmelo ne Derrick Rose şu anda gerçekten hiç beklediğim gibi oynamıyorlar ki. Brandon Ingram, bak düşün, Brandon Ingram net bir şekilde ezdi Carmelo'yu. Ben de bunu atarak Derrick Rose'a karşı ne kadar üstün olduğumu gösterdim. Bir de LeBron sevinmesiyle cool bir şekilde otuz ikinci sayımı attım. on altıda on iki, sekiz asist, otuz iki sayı. Derrick Rose'u dövüyordum da yapma hoca, oynamamıza izin ver be. Basketbolu biraz sert oynamamıza izin ver. Tabii şaka bir yana net bir şekilde fauldü. Üçüncü faulümü yapmışım. Bu aralar çok faul yapıyorum zaten. Derrick Rose. Hatta biraz mesafede bırakıyorum hani şut atabilir mi diye ama Derrick Rose sürekli top kaybı yapmaya devam ediyor ve fast break'te nasıl savunacağını bilmiyor bile diyebilirim. Derrick Rose'un gerçekten yani bu aralar o eski halimden eser yok şimdi isimli parçayı çok dinlediğini söyleyebilirim.
shot he wants. You love
doksan altı seksen dört. New York Knicks hücumu olacak. Porzingis. Step back yaptı. Oo, step back sevdası olan tek takım biz değilmişiz. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Porzingis'miş. Brandon Ingram alır almaz Allah Allah. Kobe mi kaçtı bu adamın içine ya? Bildiğin Kobe şutuydu. yirmi birinci sayısı olmuş. New York ne yaparsa yapsın ki bu sezon bir videoları var böyle yani yedi sekiz reboundda mı ne sayı atamıyorlar. Bir türlü geri gelemediler ve yüz beş seksen sekiz yaptı durumu Mozgov. Ve böylelikle Staples Center'da bir galibiyet daha alarak son on maçımızın hepsini kazanıyoruz. onda on gidiyoruz. otuz altı sayı, beş rebound, on iki asist, dört top çalma, bin iki yüz altmış üç V C ile ayrılıyoruz.
And it makes a big difference. And once they started to really play in rhythm,
Ve maçın adamı seçiliyorum. İşte maçta yaptıklarım, birazdan direkt diğer maça geçeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videoda söz verdiğim gibi siz de beğenilerinizi yardırmayı unutmayın.
There he is.
What's up? I'm still here, baby.
You back, huh?
Yep. Ah.
Orange juice, man.
Never stops, never stops.
So what happened?
Uh, I don't know. I don't even really care.
That's what I'm talking about, man. Well, let's get out here and get these playoffs, man. I'm glad to see you here.
You see me, I'm already dressed. You late.
I like that.
Yeah.
What's up, man?
Ve Justice Young'ın takaslanmama haberiyle Sacramento'dan hepinize merhaba değerli basketbol severler. Gerçi iyi bir haber mi kötü bir haber mi bilmiyorum ama sizler kendi düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Ben şahsen Justice'e yavaş yavaş ısındığım için benim için iyi bir haber diyebilirim. Onun gitmesini istemiyordum, hikayemizin yarıda kesilmesini istemiyordum. O yüzden onun takımda kalacağını, Orange Juice'un devam edeceğini bilmek güzel. Ve ikinci maç başladı. Bu sefer bembeyaz giyindim. Beyazların içinde bir galibiyet alalım istedim. Bir de benim şu anda oyuncumla tight olduğu için iyice bembeyaz görünüyor, bir kostüm gibi. Bence çok güzel görünüyor ve maça üçlükle başladım. Geçtiğimiz yıllarda DeMarcus Cousins'ı takıma katma gibi bir durumumuz vardı. Sonradan o söylentilerin gerçek olmadığı ortaya çıktı ama şahsen ben bir Lakers taraftarı olarak DeMarcus Cousins'ın takımımıza gelmesini gerçekten çok isterim. Ayrıca Sacramento'da biraz emekleri boşa gidiyor gibi son zamanlarda özellikle. Çok güzel top çaldı Julius Randle. Diğer maça nazaran iyi başladık. Randle içeride temas aldı, basket faul. DeMarcus Cousins faul yapan isim. Bir sezonda ard arda en fazla maç kazanma rekoru yine Lakers'a ait. Eski yani tarihi bir Lakers'a ait. O Mozgov blokladı. Amacım o rekoru geçmek ama tabii çok daha dikkatli ve iyi oynamamız gerek. Brandon Ingram köşede beni buldu ve bir rozet açıldı. One man fast break rozeti açıldı. Bronze. İyi oldu bu. iki üç maçtır çok kötü başlıyorduk. Bu maç tam tersi oldu da ben yanlışlıkla Justice Young'a post-up verdim. O boyla biraz zor olduğu için hemen geri aldım. Justice Young perdeden sonra içeriye devrildi. Oo, o da bir rozet açtırdı. Oh, sonunda. Sonunda Diamond rozeti açıldı. Artık pas verdiğim adamlar daha yüzdeli şut atabilecekler. Bu benim altın yapabildiğim rozetlerden bir tanesi. Bu sene oyunda bütün rozetleri altın yapamıyoruz. Playmaker olarak Diamond rozetini, yani assist rozeti denilebilir. Onu altın yapabiliyorum. İçeride Collison ikinci faulümü yaptırdı bana, on iki dokuz. Maçın başında da faul yapmıştım. Dikkatli olmak lazım. Koç beni çıkarmadı. Maçın başında iki tane rozet kazanmıştım. Şimdi Flashy Passer'ın mor halini almaya çalışıyorum. Justice Young. Julius Randle'a kendi alley-oop kaldırdı. Gerçekten hiçbir şeye dokunmadım.
Justice şu anda yanında yıldız var, takaslanmayacak. Yani en azından şimdilik biraz akıllanmış olması gerekiyor. Justice Young tam ben bunu derken birazcık da olsa akıllandığını gösterdi. Çünkü eskiden olsa şu hücumda en azından step back yapıp atıyordu ya da saçmalıyordu ama birkaç arkadaş demişti düzelecek diye. Şimdilik iyi gidiyor. Collison içeride çok güzel savunma yaptım ve rebound da bende. Şu anda sürekli artistik pas atıyorum etrafa. Ve bana double team'e gelmeye devam ediyorlar. Brandon Ingram bunu bu sezon gerçekten çok görecek gibiyiz. otuz üç otuz iki. Benim yıllardır şut stilini kullandığım adam Rudy Gay köşede bir anlık bomboş kaldı. Atışı isabetli değil. Cousins rebound aldı. Bloğu ben vurdum. Evet, ben vurmuşum. İkinci bloğum oldu bu maçtaki. Fast break'te içeride temas aldım. Basket, bir de faul. Darren Collison faul yapan isim. Bir de atış kullanacağım. Son zamanlarda left city, yani yön vererek kareye bastığım zaman böyle turnikeler atabiliyorum. İlk yarının bitimine yaklaşık yedi dakika var. Yalnız berbat savundu Sacramento. Böyle oynamaya devam ederlerse, ki bu bizim Pro A M'de genelde sayı bulduğumuz şekildir, harcarız yani. Collison bu maçta beşte bir ile altı sayı dört asistte şimdilik berbat bir başlangıç yaptı maça. İçeriye girdim. Oo, Cousins saygı duruşunda durdu ve kırk bir otuz dört yaptım durumu. Golden Center'da, Golden One Center'da daha doğrusu defense sesleri yükseliyor, aman dikkat. Dördüncü faulümü yaptım ve sonunda koç beni kenara aldı. elli üç elli ilk yarının sonucu. İşte Sacramento'dan görüntüler, hani olur da bir gün giderseniz görmedik demeyin diye <laughs> koymuşlar herhalde. Bakalım ikinci yarıda neler bizi bekliyor. Üçüncü çeyrekte bu maçı esir almak istiyorum. Gerçekten parçalama gibi bir düşüncem var Cousins. İkinci yarıda sayıyla başlayamadı maça. Çok kötü bir paslama. Julius Randle ortadan koştu ve alley-oop smacını bastı. Julius Randle. Biraz sayı mı atsam yoksa takım arkadaşlarımı mı devreye soksam diyeceğim ama yoruldum ve top kaybı gelmeyecek. Ben biraz yavaşlayayım, dinleneyim şöyle. yirmi dört saniyenin bitimine son dört saniye kaldı. Mozgov oraya duvarı ördü Mozgov ve excellent release atışım isabetli. Fark on sayıya çıktı bir anda. beş üçlük daha fazla atmışım. Aha, sonunda Hall of Fame halini aldım Flashy Passer'ın. Artık attığım artistik pasların top kaybı olma ihtimali çok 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 daha düşük. Hani zaten altın rozet vardı. Onunla da düşük oluyor ama bunun Hall of Fame hali. Ya tekrar söylüyorum, bunlar hep rozet videolarında bahsedilecek konular ama Hall of Fame hali çok çok daha iyi. Zaten hani kendi oyun tarzınıza göre Hall of Fame rozetleri alabiliyorsunuz. Sırada Lob City Passer var ve onlardan bir tanesi şimdi Timofey Mozgov'la gerçekleşti.
Bir accolade kazandım. Bu accolade'lerin bitme süresi var bu arada.
And Prez just threading the needle once again, a real nuisance to deal with in pick and roll sets.
Geçen birisi sormuş hani sürekli sahada çıkıyor, ne zaman bitecek diye. V C veriyorlar ekstradan beş on V C. Hani şeker misali arada <laughs> destek olması için veriyorlar yani ama çok önemli bir şey değiller.
Now here's Collison. Eight points for him. He kicks to Cousins. Pulls it from the elbow.
DeMarcus Cousins, Mozgov'un üstünden atışı isabetli değil.
That doesn't go either for Cousins.
Fast break'te topu bana atarlarsa Jamal Crawford'un hareketini deneyeceğim. Sabit durdu, Collison'ın atışı isabetli değil. Kendi rebound'ımı aldım. Bu isabetli, altmış dört elli beş, ben daha ne yapayım?
He's showing some uh, the mental capacity of your players.
Oyun oynanmaya devam etsin.
So many times the coaches know uh, before the first game how much they want to play or not play a guy.
Ben oynamaya devam edeyim. Bir konuda fikrinize ihtiyacım var arkadaşlar. Bunu yorumlarda gerçekten cevaplamanızı istiyorum.
Now, it's up to you as a player to prove the coach wrong, and no matter how much trust he has in you, to continue to increase and to build on that trust that he's shown in you.
İlerleyen zamanlarda kanala farklı bir konsept getirmek istiyorum. Mesela N B A'de kırılması mümkün olmayan on rekor ya da daha önce hiç duymadığınız beş oyuncu hikayesi.
But, you know, it's a fine, delicate balance. So what you want to make sure, though, is that every guy is accountable on both ends of the floor.
Böyle liste tarzında videolar yapmak istiyorum ama tabii hepsi basketbolla ve özellikle N B A ile ala-, N B A ile alakalı olacak.
Every guy is unselfish, and that you kind of promote leaders uh, and, and you set a culture of leadership uh, on your team.
Ee, bu sizin ilginizi çeker mi ya da nasıl olur, yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım?
So I think a lot of it is up to the coach to set the tone, and usually great players will follow.
Yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü gerçekten bazı yabancı kaynaklarda Türkiye'de hiçbir yerde göremediğiniz bilgiler var.
Well said. Los Angeles has shot ten of thirteen from the free throw line.
Çok güzel hikayeler, çok güzel rekorlar var, çok farklı şeyler var, istatistikler yani.
You have to love how fast Prez is out there. Every decision, every action, he makes them quickly and decisively.
Onları sizlerle paylaşmak ve N B A'yi daha bilinir hale getirmek istiyorum.
Rufus checked in for the Kings.
Bu arada müthiş bir savunma yaptım konuşurken Collison'a. Bunun yanında tabii bazı görüntüler, e, kullanmam gerek.
Gay dishes to Rufus.
Yani araştıracağım telif hakkına giriyor mu girmiyor mu diye.
The ball movement here by the Kings.
Atıyorum Wilt Chamberlain'in bazı rekorları var ki ben öğrendiğimde yuh falan demiştim.
Down to five on the shot clock.
Siz de eminim hani çıldırırsınız yani, o kadar güzel ve zor rekorlar.
Gay can't get it to go. And they've got a big lead, not just on the scoreboard, but really in the rebounding numbers as well.
E, öyle şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum ama tabii görseller, videolar, onların telif haklarını kontrol edeceğim.
Prez with the bucket. Well, he has been an absolute terror this quarter.
Ama sizlerin yorumları benim için çok önemli.
The Kings trail by sixteen.
Yorumlarınızı bekliyorum. Maçta yetmiş üç elli yedi oldu. Bir anda kopardık maçı çünkü henüz üçüncü çeyreğin bitimine yaklaşık dört dakika varken yirmi iki sayı on asist üç rebounddayım. Ve Sacramento sadece, sadece böyle şut kaçırmakla devam ediyor. Kariyerimin ilk üç yüz altmış smacını da bu hücumda vurmuş oldum.
You can say it. The defense was off, but they took away nothing and got scored on relentless.
Vallahi bir üç yüz altmış vurmadım da demem artık. Caspi atışı isabetli değil. İki uzunun arasından reboundu ben çektim.
Los Angeles leading by eighteen.
Luol Deng de şaka bir yana böyle, e, kendinden uzun oyunculara karşı çok iyi oynuyor derken müthiş bir pas.
And Casspi for the Kings. Chris actually started with Sacramento when he was drafted to the N B A and under a brief jaunt around the league for a few years, returned to the Kings in two thousand fourteen.
Steve Nash'i anımsatan bir pas.
Koufos has got rebound number eight here tonight in the game.
Bu maçla birlikte ard arda on bir maç kazanmış olacağız.
It's stolen by Prez.
Darren Collison şu anda Sacramento gerçekten rezil oynuyor.
Jumps up and finished off by Prez.
Ya şu smaç bile normal hale geldi şu maçta.
Tearing the rim apart on that dunk just to simply accept right there.
Abi bayağı da yüzdeli oynuyorum ha şu an. Yüzde altmış bak gördünüz mü? Darren Collison'a karşı çok geride duruyorum. Adammış o. <laughs> Yalnız bu net bir şekilde yılın bloğu olabilir yani.
iki bin on üç yılında playoff'larda yirmiden fazla sayı ortalamasına sahip olan Ty Lawson şu anda altmış dokuz overall'la karşımda. İşte düşmez kalkmaz bir Allah lafının karşılığı Justice Young üçlüyü gönderdi. Oğlum iki bin on üç Denver'daki hali tabii ki de yok ama bir altmış dokuz, ya tabii ki de yetmiş seksenlik bir adam değil gerçi, doğru. Of, atıldım ama bir tekrarını izlesek ya. Dilim itiraz etmeye bile yorulmadı, o kadar söyleyeyim. Hani o kadar belli ki temiz olduğu şu bloğun. Hiçbir şekilde temas yok. Görüyorsunuz ve şu faul yüzünden ben maçtan atılıyorum. Umarım artık yenilmeyiz. Buradan yenilirsek de yani. Ve deplasmanda ard arda on birinci galibiyetimizi alıyoruz. yüz on iki doksan yedi bu maçtan da galibiyeti aldık. yirmi altı sayı, dört rebound, on üç asist, iki top çalmayla bin iki yüz seksen sekiz V C alıyorum bu maçtan.
Intervention. What's up?
We're going out.
You guys are dating? No, we're talking about when we land.
Have you ever been to New York?
First time.
You in?
Yeah. Yeah, boy.
Yeah.
Jake.
Hey, thank you guys all for coming out. I just wanted to say congratulations to my friend Justice Young for making it through all the trade speculation.
Yeah, let's put all that mess behind us. Let's focus on the season.
Glad to have you on the squad, man.
Man.
And to my boy Denver for making it back to the team.
Hmm. Hey, thank God, man. The D-League don't have the same amenities, boy.
<laughs>
Well, D-League's all right. I mean, we got a lot of good players working their way up through there.
Yeah, but that toast wasn't about them.
But they're enjoying it down there.
Down there.
Anyways, on to the playoffs.
Yeah.
That's right. Playoffs, here we come.
Bir sonraki bölümde Brooklyn Nets'e karşı mücadele edeceğiz. Brooklyn'de New York'un yerlerinden bir tanesi olduğu için sanırım dışarıya çıkacağız. Denver, ben ve Justice, bakalım neler bizi bekliyor. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölüm için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.